Selamlar, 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 selamlar. Hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kasalarınızı günden güne katlamaya devam ediyorsunuzdur. Siz siz olun, siz üzecek rakamlarla lütfen oynamamaya çalışın. Daima şans oyunları oynadığınızı unutmamak gerekiyor. İlk videomuz Hanife Gök arkadaşımızdan iki liralık bet ile gelmiş. Ee, bu arada iki yüz liralık bir satın alım sanırım bu. Az önce aynen iki x'leri üç x'leri gördüm çünkü direkt oradan premium satın alımı olmadığını anladık. Hadi bakalım iki liralık bet ile nasıl bir kazanç bizleri bekliyor. Ee, ben de bu arada izlerken o kadar çok heyecanlanıyorum ki anlatamam. Her zaman için çok güzel kazançlar sağlamanızı isterim. Ne kadar çok yüksek kazanç sağlıyorsunuz ben o kadar mutlu oluyorum. Net yani bu. Bu net abi. Çünkü sizden gelenleri devam ettirebilmek için zaten sizlerin o güzel kazançlarınıza fazlasıyla ihtiyacım var. Sizler de maksimum rekor kazanç videolarınızı nereden iletiyorsunuz? Bizlere Telegram kanalından gönderebilirsiniz. Telegram kanalının linki hemen videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda benim tüm oynadığımı önerdiğim sitelerin güncel adreslerini görüntüleyebilirsiniz. Sizler de gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem de yaşamazsınız. Telegram kanalımıza her daim çıkın çıkın gelin demek istiyorum. Kapımızda daima herkese açık. Burada keşke Keşke bir bin x yakalasaydı da daha da güzel bir kazanç sağlasaydı. Fakat altmış beş x'e beraber de bin x'in üzerinde iki bin üç yüz liralık yine güzel bir kazanç olmuş. Tebrik ediyorum. Daha da güzel kazançlar bu arada Hanife Gök'ün olması dileğiyle, sizlerin olması dileğiyle geçiyorum ikinci oyunumuza. İkinci oyunumuz Starlight Princess bin oyunu olacak. üç liralık bet ile bir free spin izleyeceğiz. Ertuğrul Koç arkadaşımızdan. Bugün birazcık fazla konuşuyorum. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ee, uykumu aldığımda böyle çenem açılıyor benim. Gerçekten. Uykumu almazsam abi mıy mıy oluyorum. Konuşamıyorum bile. Konuşasım da gelmiyor. Valla çok mıymıylanıyorum. Benim öyle şeylerim var. Kötü özelliklerim var. Söyleyeyim sizlere. Birazdan şarkı söylemeye de geçeriz. Ne söyleyeceğimi düşünüyorum şimdi. Bir şey söyleyeyim mi? Yorganda kene var, kaldır kopar gene var. <laughs> Bilir misiniz o şarkıyı? Bilmiyorsanız dinleyin abi, güzel şarkıdır. Yorganda kene var, kaldır kopar gene var. Yok lan, kaldır kopar değildi. Kopar kopar gene var. Doğru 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 doğru. Ben yanlış hatırlıyorum. Yorganda kene var, kopar kopar gene var. Lavan, lavanların cebinde söyleyin sizde ne var?
Sanki bir yerde kaldır kopar da diyordu da ben yanlış hatırlıyorum. Başka bir şarkıyla karıştırıyorum sanırım. Necdet Alp de söylüyormuş bak bu şarkıyı. Şimdi dikkat ettim de Necdet Alp'in sesini de severiz bu arada. Aa, zaten Necdet Alp söylüyormuş bu şarkı. Ama ben Necdet Alp'ten dinlememiştim ilk dinlediğimde. Asıl şarkı demek ki Necdet Alp'e aitmiş. Eski romanlardan kim kaldı babacığım? Sen miydin sevgilimi çalan? Çok güzel söylüyor bak o şarkıyı da Necdet Alp çok güzel söylüyor mesela. Sever misiniz bilmem. Sen miydin sevgilimi çalan ha? Anladım oy, anladım dostluklar yalan.
Glorious.
Lan yemin ediyorum yayınlarda aslında var ya hem şarkı şarkı dinleyip hem söyleyip <laughs> öyle izlesek daha kaliteli olmaz mı ya? Vallahi düşüncelerinizi yapsanız. Ama o zaman da telif koyacak YouTube. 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 <laughs>
Sweet.
Sen deli var ya öyle bağırıyor. YouTube.
So bright. Congratulations.
Tebrik ederim ben bu arada Ertuğrul Koç arkadaşımıza yirmi spinle üç liralık bet, üç bin üç yüz liralık güzel bir kazanç. Hadi geçelim sıradaki oyunumuza. Olmazsa olmazlarımızdan Sweet Bonanza Win Ali Fırat arkadaşımızdan bir liralık bet ile izleyeceğiz. Başka eskiden biz bir sürü şarkı söylüyorduk ya, neler söylüyorduk dur düşünüyorum şimdi. Balıkçı oynarken şeyi söylüyorduk bir ara. Ee, neydi la o? Bizde balık bol. Attım göle olta, çektim Papa Rosa. Ha. Doğru. <laughs> Koydum kavanoza, çektim Papa Rosa. Şimdi onun sözleri nasıl? O an o söylemeye söyleme unutuyoruz ya. Bizde balık bol lan, attım göle olta, çektim Papa Rosa, koydum kavanoza. <laughs> Hmm, Yemin ediyorum mükemmel sözler. Eskiden çok dinliyordum bunları da şimdi uzun zamandan beri de dinlemiyorum. O yüzden unutuyor insan. Ama güzel şarkılar hepsi. <laughs> Ben dinlediğim için dinlemiyorum bak. Sakın yanlış <laughs> anlamayın. Şimdi yabancı müziklere birazcık taktım aslında. Bayağı bir yabancı müzik dinliyorum. Türkçe, Türkçe uzun zamandan beri dinliyor muyum ya? Düşünüyorum ne dinliyorum diye de dinlemiyorum galiba. Türkçe dinlemeyeli harbi bayağı zaman oldu galiba. Ya güzel şarkılar var tabii ki de. İçerken özellikle böyle hani izlenirken güzel kayıyor Türkçe şarkılar. Ama izlenmeden arabada bazen İzlenmek ne demek çok az kişi biliyordur şimdi bizi izleyenlerden kesin. Nedir abi izlenmek? Yorumlar kısmına yazın bakayım. Ama Google'dan ko- kontrol etmek yok. <laughs> Google'dan araştırmak yok, haberiniz olsun bak. <laughs> Peace. Peace nedir? Karşınıza çok çıkmıştır zaten de. Neyse, tebrik ediyorum Ali Fırat arkadaşımızı. Geçiyorum sıradaki replay'e, çok geç kalmayalım. Yeniden Sweet Bonanza bindeyiz. Zaten arkamızdan atlı kovalıyor. O yüzden çok geç kalmadan hemen Yılmaz Durmaz abimizin Sweet Bonanza binine geçtik. iki liralık battle'ı izleyeceğiz. Taliga nedir Taliga? <laughs> Bir tane adam var ya YouTube'da soruyor. Oy, Winix gelmiş. Trakyaca kelimeler ha. La benim bu telefon şarjı ne çabuk bitmeye başladı. Yemin ediyorum şarj dayanmıyor ya. Telefonu yenilemenin vakti gelmiş uzun zaman oldu. Ben bir yeni telefon alayım kendime. Kendi cihazıma. Boş yapma günümüzdeyiz ya. <laughs> Bırkalama alemin şeyini bozacaksın ha. Boş yapma günümüzdeyiz abi. Tebrik ediyorum Yılmaz Durmaz abimizde. Geçiyorum sizlerle sıradaki oyunumuza o zaman. Az önce ben sesi kapalı unuttum değil mi? Sonradan mı kapattım yoksa? Farkında değilim. Free Dancing Monkey oyununu izleyeceğiz. Monkeys oyununu izleyeceğiz bu arada. Samet arkadaşımızdan gelmiş bizlere. İlk defa mı izliyoruz yoksa bunu? Yo, izledik galiba sizden gelenler. Daha önce de çok net, çok, çok nadir gelmiştir. Net nereden çıktı? Çok çok nadir gelmiştir diye düşünüyorum. Bayağı uzun bir oyun olacak galiba bu arada. Abi otuz bir spin şimdiden var zaten. Bayağı uzun spin olacak bence.
otuz altı lira. Az ödüyor bu oyun ama ya. altı liralık bete baktığın zaman. Şöyle ekranlara bilmiyorum, daha güzel kazançlar görmek istiyor ya insan. Tebrikler. beş spin daha izleyeceğiz. <laughs> Oyunun görselleri çok bad değil mi ya? Yemin ediyorum var ya, oyun görselleri çok bad değil mi? İnsan daha güzel şeyler izlemek istiyor. Valla çok bad görseller. Bu arada güzel kazançlar veriyor bu oyuna. Vallahi veriyor. yedi yüz otuz sekiz lira bak. Bu okey. Bu fena değil. otuz sekiz spin'e de çıktık abi. Azaldıkça ekstradan ekleniyor. <laughs> Yine güzel bir kazanç verecek bize. Binin üzerinde olması lazım bunun. Aynen öyle, bin yedi yüz yedi lira. Bak şu an bin x'in üzerine çıktı. Yani o kadar x'e ve başta yelpazeyle başlayıp sonunda da yelpazeyle bitirdi ya. Abi lan iki gündür gözüm, hatta üç gündür gözümde bir şey var ya. Bir şey kaçmış, kaçıyor sürekli böyle. Şimdi kaşınmaya başladı değişik bir şekilde. Fena kaşınıyor gözümün içi. Bitti mi? Son spin mi? Aa, şükür. <laughs> Tebrik ediyorum Samet arkadaşımızı, altı liralık bet ile altı bin sekiz yüz liralık güzel bir kazanç sağlamış. Daha da güzel kazançlar sizlerin olması dileğiyle geçtim sıradaki oyunumuza. White White Riches Mega Base. Oyunun sesini kapalı unutmayalım. Aha, farmdan mı böyle bir ödeme gelmiş? Oha, ilk defa görüyorum galiba bu arada farmdan bu kadar güzel bir kazanç ve sembollerle ödediğini. Belki paralarla hani, e, toplayabilir de sembollerle full ekran neredeyse. Ver abi. <laughs> dört liralık betle de altı bin dokuz yüz on iki lira çok güzel bir kazanç olmuş. Görsel olarak da vallahi gözümüz şenlendi diyebilirim. Tebrik ediyorum Paşa Erkan arkadaşımızı. Hadi geçelim sıradaki oyunumuza. Sweet Bonanza bin. Eray Oviç arkadaşımızdan izleyeceğiz. Okeydir. Okeydir, okeydir, okeydir baba.
Ah. Daha maşallah. Tütü maşallah. Daha, daha da tütü maşallah. on iki bin X. Güzel kazanç. Vallahi bir liralık beti on iki bin lira çok güzel kazanç. Tebrik ediyorum Erara Yovuç arkadaşımızı. Daha da güzel kazançlar senin olsun kankam. Geçtim sıradaki oyunumuza. Bu Sweet Bonanza'lar bitmeyecek. Bitiremeyeceksiniz. Dice'la, belki normal Sweet Bonanza'yla, belki X-Mess'le. Gerçi X-Mess'i çok az görüyoruz. Dice'la çok az görüyoruz. Ertuğrul Koç arkadaşımızdan izleyeceğiz on liralık bet ile. Sweet Bonanza Türkiye'de en çok oynanan oyundur. Aksini iddia eden bu işi bilmiyordur abi. En keyifli oyun mu? Değil bence. Ama en çok oynanan oyun, çünkü en basit oyun. Herkesin oynayabileceği, anlayabileceği düzeyde bir oyun. Büyük ihtimalle en çok oynanmasının en büyük sebebi bu. Güzel bir çarpan gelecek gibi bu ekran. Pek bir hoştur. Aha da yüz x. Pek bir hoştur dedik abi. on altı bin lira. Bu da son spinmiş zaten. Aa, son spin de yapmış. Tebrik ediyorum Ertuğrul Koç arkadaşımız. Daha da güzel kazançları olsun. Hadi geçelim bir tane daha e, video yapalım. Ondan sonra bitirelim yavaş. Aha, çok görmeyiz Gates of Olympus Dice'ı bu arada. Kimden gelmiş bizlere? Görki arkadaşımızdan gelmiş. otuz liralık bomba bir bet ile izleyeceğiz sizlerle. Harbi bomba. Yemin ediyorum altı dakika. Oha, iki yüz elli x'le başlamış. altı dakikada kahve bitti be abi. <laughs> Olsun olsun. Bazıları gerçekten sadece Sweet Bonanza izlemek için izliyor. Benim de zaman zaman konuşurken, sohbet ederken, muhabbet ederken hoşuma gidiyor. Eskiden bir ara o yüz x kaçtı. Eskiden bir ara o Sweet e, pardon. Neydi o? Aa, oyunun adı neydi oğlum az önceki? Kafayı yerim ben. Kahve başıma vurdu.
Abi şu, bir insan Sugar Rush'ın ismini nasıl unutur? Bir insan ya, yemin ediyorum kafayı yedim lan anlık. <laughs> Anlık kafayı yedim. Vallahi anlık kafayı yedim. En anlık kafayı yedim. yüz yetmiş altı x o kadar çok x kaçtı ki bu arada. Yani çok çok daha güzel bir e, kazanç olabilirmiş. Yine otuz liraya göre, yani otuz liraya göre az böyle ama güzel bir kazanç geliyor belli. beş yüz x'te kaçtı. Oğlum sen nasıl kafayı yemedin lan Görki'ye? Allah sen nasıl kafayı yemedin lan?
Sensational.
Bu da son spin. Lan o kadar çarpan kaçtı, max win'e gidecek oyun seksen bin lira vermiş. Tebrik ediyorum ben tabii ki yine Görki arkadaşımız. Daha da güzel kazançlar olması dileğiyle. Geçiyorum sıradaki replay'imize sizlerle. Bu oyunumuzda Faroz altmış bir arkadaşımızdan gelmiş. Zeus versus Hades iki liralık bet. Bugün e, Sugar Rush'ta fazlasıyla konuştuk. elli iki spin izledik. Boru mu? elli iki spin. Oo, çok güzel. Güzel bir kazanç gelecek hadi. Hadi bakalım. Aa, gözüme bir şey kaçtı. Yemin ediyorum kör oldum lan. Çıkmıyor da ya. Dün akşamdan beri, dün akşam da kaçtı. Fena canım yanıyor. Allah Allah. Kirpiğim falan mı giriyor acaba? Ne yapıyor? Ben anlamıyorum ki. Vallahi gözüme ne kaçtı bilmiyorum ama fena canım yanıyor şu an. Dur bakalım birazcık şöyle oynatalım. Sağ sol sağ sol bir şeyler yapalım da. Çıksın gitsin ne varsa. Kendi kendine çıkacaktır zaten. Hadi buradan da güzel bir kazanç. on altı bin lira. Bu da son spin.
iki liralık bet ile toplamda on yedi bin liralık harika bir kazanç sağlamış. Tebrik ederim Faroz altmış bir arkadaşımızı. Hadi geçelim sıradaki replay'e. Bu da son replay'imiz olsun mu? Starlight Princess bin iki liralık bet. Nimo kırk beş arkadaşımızdan izleyeceğiz sizlerle. Ee, bugün şeyde birazcık fazla takıldık. Sugar Rush'ta fazla takıldık. O yüzden bir tane daha oyun koyayım dedim.
Lightspeed.
İyi oldu bence. Çok fazla oyun olmasın. Bazen çok e, kısa oluyor, bazen çok uzun oluyor. Şimdi genelde on dakika tutmaya çalışıyorum. Sizleri de çok fazla sıkmamak adına. Umarım hoşunuza gidiyordur böyle. Daha fazla uzun mu istiyorsunuz, kısa mı istiyorsunuz, nasıl arzu ediyorsunuz bilmiyorum ama yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bence şu anki ideal gibi geliyor.
Lightspeed.
Yani on dakika ile on iki dakika arası ideal gibi geliyor. Ben de böyle sizden gelenler videosunu çabuk bitirmek istemiyorum ayrıyetten de. Bu arada Max Win geliyor gibi. Çok, yani çok kısa tutmak istemiyorum ama sizden de maksimum rekor kazanç gelmezse ne yazık ki e, biz gün olarak da düşeceğiz zaten. Bunu söyledim, konuştuk. Ne zamandır söylüyorum. Lütfen maksimum rekor kazanç videolarınızı bizlere Telegram kanalından göndermeyi unutmayın. Sizlerin desteklerinize fazlasıyla ihtiyacım var. Bak, daha fazla kişiye de hitap etmek adına, videoların öne çıkması adına sizlerden dilenci değilim. Bir beğeni ve bir yorumunuzu rica ediyorum.
To the stars. Glorious.
bin altı yüz yirmi iki çarpan. Zaten max win geldi abi.
Lightspeed.
otuz bin lira. Bu da son spin. Tebrik ediyorum ben Nimo kırk beş arkadaşımızda daha da güzel kazançları olması dileğiyle. Sizlerin daha da güzel kazançları olması dileğiyle. Beni izlediğiniz için, kendinizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, videolara beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Congratulations.